Bunu bir basit operasyon gibi algılamamak lazım. Hani ya işte buradan açıyor, şuraya da iki tane kemik koyuyor, bunun üstüne de bekliyor. Ha, bu böyle anlatıldığı kadar basit, söylendiği kadar da kolay bir şey değil. Hekimler için belki zor, hasta için hiçbir zorluğu olmayan uygulama. Fakat sakın ve sakın basit bir uygulama olarak algılanmasın.
Hı hı. Peki hocam, şimdi burada böyle bir şey oluştuğu zaman, ya eskiden dediğiniz gibi kalçadan veya işte uygun bir alandan değil mi oluyordu kemik?
Kalçadan olabilir, çenenin başka bir yerinden olabilir. Geçen gün öyle bir vaka geldi. Kızcağızın çenesinin ön tarafından almışlar. Bu sefer yüzü değişmiş. Başka bir yere kemik grefi koymuşlar. Evet, alt çene ucundan almışlar. Kızın yüzü bu sefer bird face olmuş. Yani kuş yüzü haline dönmüş.
Kuş yüzü gibi.
Kaş yaparım derken göz çıkarmak, işte buna derler. Yani mümkün olduğu kadar hastanın herhangi bir yerine dokunmadan olabildiğince, ki bunu biz yapmıyoruz sadece. Ortopedistler yapıyor, plastik cerrahlar yapıyor, beyin cerrahları yapıyor. Bu yöntemle tedavi edip hastaya sabit protez yapmak benim inancıma göre çok daha hastaya faydalı ve daha yararlı bir uygulama.
Yani bu materyaller aslında diyorsunuz ki plastik cerrahide de ortopedide de kullanıyor. Ağız ve diş sağlığında da biz bu şekilde kullanıyoruz.
Aynısı tabii.
Şimdi hocam bu bahsettiğiniz vücuttan alınan kemik yerine geçen, yani dışarıdan konulan bir materyal değil mi?
Geçen. Şimdi bu kemik yerine geçmiyor.
Bu pardon yani <laughs> özür dilerim.
Bunu bir duvar olarak düşünelim. Bunu bir duvar olarak, yani bir bina yapıyorsunuz.
Kemiğin duvarı. Hı hı, şurası gibi yani.
Aynen bu çizgiye bunu getirebilmek için, şuraya getirebilmek için bir duvar yapıyoruz.
Bir duvar çekiyoruz.
Bunun aynısını içeriden de koyuyoruz.
Ha, şu şekilde oluşturuyor.
Evet, iki tane duvarın arasına getiriyoruz biz. Dana, sığır veya at kemiğini, ki bunlar İtalya'da, Avrupa'da, Almanya'da belirli fabrikalarda belirli yöntemlerle kullanılır hale getiriliyor. Buradaki grefleri bunun içerisine dolduruyoruz.
Hocam şimdi burada da özür diliyorum. Yani bunu sormak istiyorum, bu noktayı açmak istiyorum. Çünkü burada hani çok bazen spekülasyon yapılıyor. Dolayısıyla hani yurt dışında üretiliyor ya bunlar. Acaba efendim bunlarda domuz kemiği mi var, şöyle mi var, böyle mi var materyal olarak? Yani hani insanların da inançlarına saygı duymak da lazım. Dolayısıyla bu konuda bizi aydınlatırsanız hocam ben sevineceğim. Soru geliyor çünkü böyle.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Domuz kemiğinden yapılan grefler var. Yani dünyada domuzun ne yazık ki bizim dinimizce mekruh olmasına rağmen domuzun bazı organları insanlara uyumlu. Mesela bunu kalp cerrahları da kullanıyor kalp kapakçıklarında.
Hı hı.
Ama biz özellikle bu tip vakalarda hiçbir zaman domuz kemiği kullanmadık.
Hı.
Kullanmıyoruz da çünkü onun yerine kaim at kemiği de aynı uygulamada, aynı formatta insan dokusuna çok yakın.
Var zaten.
Onun yerine atı kullanıyoruz. Üzerine zaten önemli olan iyi bir PRF yaptınız mı o aynı görevi görüyor.
Görevi görüyor değil mi?
Tabii tabii.
Şimdi o zaman bunu biraz daha ilerletelim animasyonu. Bu iki tane duvar oluşturuldu. Bahçe duvarı yapar gibi böyle tahtadan kalıp çakılır.
Aynen böyle.
Evet, böyle konuyor.
Evet.
Buralara vidalanıyor herhalde.
Buralara vidaları kendi lokal anesteziyle ama hastaya sedasyon yapıyoruz.
Anesteziyle yapılıyor değil mi hocam? Ha, rahat böyle gerginlik içerisinde değil.
Evet, sedasyon altında ama buraya konanlar bunlar mesela titanyum gibi gözüküyor değil. Bunlar bu polilaktik asitin kendi dokusundan elde edilmiş malzeme ve eriyor bunlar içeride.
Ha, aynı. Ha, bunlardan. Ha, öyle kaynayıp gidecek yani.
Tabii bu da eriyor.
Ha, bu da eriyecek.
Yani bu PLA da kalmıyor.
Aa, çok güzel bir şeymiş.
O da eriyor. Almıyoruz sonra onu.
Çünkü bir de bu var. Mesela diyorlar ki bir de bu soru var. Alerji olur mu mesela işte falan diye. Onlara karşı değil yani.
Yok, son derece bu zaten bitki bazlı bir şey olduğu için ürün polilaktik asit.
Burada duralım. Ha, bu prolaktik asit şurası bit.
Polilaktik asitler bitki bazlı. O sebeple hem doku iyileşmesine yardımcı oluyor, kemik iyileşmesine, hem de kendi natürü içerisinde eriyor. Zaten bunu biz yapıyoruz. Röntgen çektiğiniz zaman röntgende bile göremiyorsunuz.
Aa, harika bir şey.
Evet. Yani bir radyolüsens özelliği yok. Çektiniz mi röntgende, hani box teknik yaptım. Neresi bunun box teknik? Anca biz çok ince kullandığımız malzemenin deliklerinden çok ince fark ediyoruz. Normal şartlarda alışık olmayan bir gözün fark etmesi de mümkün değil.
Mümkün değil. Peki hocam şimdi bu duvarların arası boştu ve buraya o hani at kemiği dediğiniz şey materyal ya da sığır kemiği, o değil mi bu pembe doldurulan?
Kemiği veya sığır kemiği veya dana kemiği. Pembe doldurulan o. Onu biz normal bir fabrikasyon olarak hazır bizim elimize geliyor.
Hı hı.
Biz de onu alıyoruz. Partiküller halinde dolduruyoruz.
Hı hı. Bu üstten görünüşü şu anda çene kemiğinin.
Üstten görünüş. Evet.
Evet, biz burada ilerleyelim. Hocamız anlatıyor zaten. Bu şimdi burada dolduktan sonra hocam
Şimdi işte burasına geldik.
ha o nedir o üstüne kapatılan?
Buraya koymuş olduğumuz bu membran iki türlü kullanılabiliyor. Bu yaptık inşaatı, etrafının sıvası bu.
Ha sıvı, böyle iyice sağlamlı.
Yani tam amiyane tabirle anlatıyorum.
<laughs> Yok biz anlayalım diye.
<laughs> Estağfurullah, siz anlıyorsunuz da halk diliyle biraz anlatmak lazım.
Yok yani biz dediğim halk yok tabii yani izleyiciyi yerine koyuyorum kendimi.
Şimdi bu sıvanın olması mecburi. Bu sıva iki türlü olabilir. Ya gene kemik grefleri gibi hazırlanmış membranlar var. Membran olarak satılıyor. Bunu kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Veya siz kendiniz Kliniğinizde santrifüjde hastanın kendi kanını alarak PRF yaparak bir serum elde edersiniz. O serumu koyarsınız. Şimdi bu biraz da hastanın o anda yapısına bağlı. Bazı hastalar
Ha, duruma mı göre mi karar veriliyor hocam?
hayır, şöyle duruma göre karar veriliyor. Bazı hastalar olayın bir an önce bitmesini ve çabuk kısa sürede hallolmasını istiyor. Onun için işte oramdan buramdan kan aldırmayayım, dokundurmayayım gibi bir mantık var. O zaman prefabrik hazırlanmış membranları koyuyoruz açıkçası. Ama hasta kendini bize teslim ediyorsa ve bizim bildiğimizi yaptırıyoruz, o zaman hastanın kanından alıyoruz ve belirli bir süreç içerisinde santrifüje tabi tutup onun kanın serumunu buraya membran olarak kullanıyoruz.
İki türlü de olabiliyor.
O zaman daha çabuk, daha iyi, daha kısa sürede, yani 8-10 ay, 9 ay bekleyeceğinize bu 6 ayda o zaman kemikleşme orada tesis etmiş oluyor.
Kısa sürede. Peki hocam şunu merak ediyorum. Şimdi biz hep animasyon üzerinden gidiyoruz ama hani burada herhalde bir 3-4 diş mi eksiklik var bilemiyorum. Daha geniş alanlı.
Burada 4 diş eksik.
Mesela diyelim ki bu kişinin hiç dişi yok. Total protez kullanıyor. O alt kısmı hep oynuyor. İşte her şeye rağmen değiştiriyor, yapıştırıyor, şudur budur hep oynuyor. Ve sıkıntılı yani. Dolayısıyla bütün bir çene kemiğini alt veya üst yapılabilir mi?
Tabii, yalnız o zaman süre biraz uzuyor. Hastanın o toleransı göstermesi lazım. Her ne kadar sedasyon altındaysa da hasta, tabii 3 saatlik bir operasyona tekabül ediyor bu. Yani böyle tabii anlattığımız gibi hani buraya bunu vidaladık, onu anlattık.
Bütün çene kemiği mi?
Çok duvar örneği veriyoruz. Hani 3 tane taşı koymak gibi değil tabii, ağız içerisinde tükürüğün olduğu, hastanın uyumadığı bir vakada çok basit değil. Ha, genel anestezi altında yapılabilir.
Ama bu acı açısından demiyorsun. Sabır yani 3 saat o ağzı açık yatmaktan bahsediyorsunuz.
Ha, rahat, evet, rahat olması lazım. Aynen öyle. O tabii hekim için çok önemli değil ama hastayı yorabilecek bir işlem olduğu için biz bunu genelde, yani ben daha doğrusu Türkiye'de ikiye bölüyorum.
İşlem olabilir.
Önce bir tarafı yapıyorum, sonra öbür tarafı yapıyorum.
Ha o da olabiliyor yani.
Tabii önce bir tarafını yapıyoruz.
Aa,
O taraf düzene girdikten sonra da bir hafta veya 15 gün sonra da diğer tarafını yapıyoruz.
diğer tarafı yapılıyor.
Ki bana göre gene de hastayı yormamak adına doğrusu o, yoksa tek seansta da yapılır.
Yapılabilir.
Yapılır ama süre uzadı.
Ben dayanacağım hocam diyorsa, yurt dışından geliyorsa mesela diyelim ki, yani
O zaman sedasyon altında rahat rahat onu bir seansta yapıyoruz ve hastamızı da gönderiyoruz. Örnekleri çok.
ben hep diyorum burada yurt dışından lütfen gelenler, bakın örneklerinde ben bizzat gerçekten şahit olduğum bir durum. Ne olursunuz tedavilerinizi Türkiye'de yaptırın, hem Bu Türkiye için büyük bir ekonomik girdi. Hem Türk doktorları daha başarılı hem de aynı dilden konuşuyorsunuz, derdinizi anlatıyorsunuz yani.
Bir de konuşabiliyor.
Evet yani öteki tür.
Alman doktorla veya Fransız doktorla konuşamıyor ki.
Yani tabii canım, kesinlikle aynı fikirdeyim hocam. Peki şimdi gelelim kalıcı dişlerin yapılmasına. Yani kemik oluşturuldu, altyapı tamam.
Evet. Ya bazen böyle görüldüğü gibi implantları yapıyoruz.
Ha aynı işlemde.
Müsaade ediyorsa kemik, bir veya iki tık dediğimiz artık çok moda ya, iki tık <laughs> girelim içine diye kemikte yer buluyorsak implantlara veya hiç implantsız bunu dolduruyoruz.
Hı hı.
Şimdi bunu doldurduktan sonra belirli bir bekleme süreci var.
Tamam.
Nedir o süreç? Kemikle hastanın kendi kemiğinin entegrasyon, yani birleşme süreci.
Kaynaması yani.
Evet, kaynama süreci.
Kaynayacak, evet.
Şimdi o kaynama sürecinde sabır göstermek lazım. Bizim hastalarımız ne yazık ki biraz sabırsız. Nihat Bey daha 3 ay geçti. Tamam da 3 ay daha ben başında söylemiştim.
Ya kırılan kemik de hocam, kol kemiği bile yani ne kadar zamanda kaynıyor.
Hayır, başında ilk gün söylüyoruz efendim, 6 ile 8 ay arası.
Ha söylüyor. O iyi hissediyor ya kendini.
Tabii bitti diyor, ben ne güzel diyor bak diyor. Hatta bazen gidiyor mesela yurt dışında röntgenini çektiriyor. Gayet güzel gözüküyor. Tamam güzel gözüküyor ama en ufacık bir sorun olduğu zaman siz Nihat Tanfer diye geliyorsunuz.
Tabii çatlar bir şey olur değil mi hocam ya?
Kliniğe geliyorsunuz. Bir yerinde hayır iyileşmemiş, yapılmış üstüne 3 ay sonra 6 ay sonra problem olursa siz bu kadar sene, bu en az 20 sene böyle kalmışsınız.
Ha.
Şimdi bir 3 ay daha niye sabredemiyorsunuz? Ama edemiyoruz işte.
Yani 6 ay sabredeceğiz yani eğer böyle bir durumum en az 6 ay sabredeceğiz.
En az, en az.
Şimdi diyelim ki 6 ay ve üstü artık neyse duruma göre bekledik. Siz de kontrol ettiniz, oluşmuş. Yani altyapımız tamam, kemiğimiz sağlam, taş gibi bir kemik oluşmuş.
İmplant, evet, implantlar da var ise o zaman hemen üstlerini takıp dişini yap.
Yapıyorsunuz. Peki yoksa?
Yoksa o zaman implantlarını yapıyoruz. O implantların iyileşme süreci var. O süreçte işte bazen 2 ay, bazen 3 ay aralığında biraz da hastanın fizyolojisine göre, yapısına göre. Yani bazı insanlarda 2 ayda çok güzel iyileşiyor, bazılarında 4 ayda bakıyorsunuz kemikleşme olmamış oluyor.
Tabii tabii. Yani tıpta 2 kere 2 4 etmiyor ki yani.
Etmiyor ama bizim hastalarımız genelde öyle zannediyorlar yani.
Etmiyor. Ama yok hocam, biz yapılan programlarla inşallah onu da oturtacağız yani hakikaten, çünkü bu hep oluyor bu şikayetler. Bize ben geldim şuradan memnun kalmadım, bundan memnun. Çünkü o, yani komşusundan dinliyor, arkadaşından dinliyor. Niye bana böyle olmadı diyor. Herkesin bünyesi ayrı. Herkesin iyileşme tarzı ayrı.
Ama daha onu bizi ilaçta bile anlatamadık. Ayşe Hanım'ın kullandığı ilacı mutlaka Hüseyin Bey de kullanıyor. Ona iyi gelmiş, bana da gelir. Canım aynı mısınız siz? Aynı metabolizmaya mı sahip? Doktorsan ona ilaç vermiş.
Tabii.
Tansiyon ilacı. Ben de alayım, bana da iyi gelir gibi bir mantık ne yazık ki bizde hala var.
Kesinlikle. Var ama inşallah o da oturacak. Şimdi böyle olduktan sonra demek ki ben anlıyorum ki yaklaşık olarak toplamda bir sene diyebilir miyiz hocam?
Sürmez. Ha, yok, maksimum 9 ay.
Sürmez.
9 ay.
9 ay. 9 ayda
Yani bir komplikasyon yoksa, herhangi bir sorun olmamışsa, hasta iyi bakmışsa, ağzına iyi ihtimam göstermişse, temiz tutmuşsa ağzını, normal şartlarda
Ha, söz dinliyorsa, yani doktorunun sözünü dinliyorsa.
söz dinler de dinler gibi de gözükebilir bizim insanlarımız. <laughs>
<laughs> Ay hocam çok dertlisiniz. Bir gün sizin ağzınızdan hastaları dinlemek isterim, bizleri dinlemek isterim.
Hayır, hayır. Hiç, hiç dertli değilim. Tam tersine ben arada olan bir takım sıkıntılı vakaları zaman zaman dile getiriyorum ki diğerleri yapmasın. Yoksa bizim hastalarımız gerçekten, özellikle Türk hastaları kastediyorum, hem hekime saygı duyan hem hekimin ameliyattan sonra bilmem kaç yaşında insanların gelip elimizi öptüğü, bize elini ver öpeceğim diyen bir hasta kesimi var.
Ha, kulağımıza küpe olsun diye.
Arada istisnalar var.
Allah aşkına.
İstisnalar kaideyi bozmuyor.
Ha siz bozmuyor.
Ben istisnalar için söylüyorum.
Anladım, anladım. Gelinim size söylerim, kızım sana. <laughs> Peki hocam, demek ki 9 ay sonunda.
<laughs> Evet. Hoş gelinlere de bir şey söylenmiyor ya şimdi. <laughs>
Aman. <laughs> Şimdi hocam peki ağzımızdaki gibi sağlam, sağlıklı dişleri olacak mı 9 ayın sonunda?
Olacak. Yani şöyle sağlıklı olacak. Üzerine yapılan protez doğru ve düzgün bir laboratuvarda doğru kurallarla yapılmışsa, hasta bunu o sabrı da göstermişse hasta bunu çok uzun yıllar kullanacak.
Çok güzel.
Yani ben 20 sene, 25 senelik hastalarımı implant yapılmış, tabii bu vaka değil ama implant yapılmış protezi olan hastalarımı görüp kontrol etme şansına sahip olan ender doktorlardan biriyim. Yani 25 sene evvel implant yapmışız. Hasta 25 sene sonra gelmiş, hakikaten hiçbir problemi yok. İnanmadım, röntgenini çektim. Hakikaten de problemi yok. Demek ki doğru bir şeyler yapılırsa, bu yanlışları da vardır mutlaka ama doğru yapılırsa sonuçları da çok doğru oluyor.
O zaman hocam şunu da çok soruyorlardı mesela izleyenlerimiz. Hani bunu artık yani gözlemlemiş bir hekimden duymak daha önemli çünkü. Yani 25 senedir implantlar sağlam. Çünkü diyorlar ki mesela bu implantların ömrü ne kadar? Demek ki 25 sene böyle sağlıklı gelebildiğine göre ömürlük değil mi?
İmplantın ömrü ömürlük. İyi yapılmışsa ama bazen bize geliyor, diyor ki işte benim tanıdığım var Ayşe Hanım.
İyi yapılmışsa.
Ayşe Hanım bir implant yaptırdı, yüzü şişti, 3 ay sonra da implant düştü. Ben şimdi nasıl implant yaptırayım? İşte bana mı yaptırdı diye soruyorum. Yok efendim, size değil. O zaman niye bana anlatıyorsunuz? Yani şimdi kötü misal, suyu misal eski deyimle. Yani kötü örnek örnek değil. Kötü örnek olduğu zaman arada kötü örnekler de var. Yani her kötü örnek var diye bir iş yapılmayacak mı? Yanlış bir şey. Tabii bu duygulardan da farklı görünüyor.
Evet. Bir de şey.